İşsizler iş başında.
Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us. Neredeyse bitti. Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Evet, merhaba arkadaşlar. En son burada kalmıştık oyunumuzda. Devam ediyoruz. Bir önceki videoda aksilikler olmuş e, sanırım.
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok.
Sesim bayağı az çıkmış.
iki dokuz beş derecesine yönelin.
Birkaç aksilikler meydana gelmiş fakat bu videoda onları
Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
düzelttiğimi umuyorum. İnşallah çözülmüştür. Çözülmediyse gerçekten çok kötü bozulurum.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz. Sil takımı tam önümüzde olmalı.
Evet.
Onları gördüm.
Verdiğiniz destek için teşekkür ederim.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Devam ediyoruz sonuç olarak.
Anlaşıldı, yolu göster.
Evet.
Sonarınıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun. Mayın. Sabit durun.
Mayın deyince de aklıma Çanakkale geliyor.
Sağ, sağ.
Saygıyla anıyoruz tabii onları da. Uf. Evet.
Bir mayın daha. Temiz. Gücü kapatın, başlıyoruz.
Haydi başlayalım o zaman.
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde. Kıpırdamayın.
E hadi ama bu kadar uzun mu?
Geçene kadar bekleyin.
Ne sonunda yani.
Tamamdır, ilerleyin.
Uf, pekala Sandman.
Yerinizi alın. Yerleştiriyorum. Frost, mayını denizaltına yerleştir.
Haydi. Hop, işte bu.
Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Bombalar hazır, patlatın.
Abi çok yakın ya.
Overlord, burası Metal sıfır bir.
Ya insan biraz bekler.
Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Arkadaş bu kadar risk almayın.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin.
Tamam ölmeyeceğiz biliyoruz ya. Biz ölürsek oyun biter de.
Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek. Yerinizde kalın.
Vay be. Evet. Temiz hava iyi ya. Temiz hava iyidir. Aynen şu maskeyi de çıkaralım tam zamanı.
Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar.
Abi hemen mi ya? Biraz duraydı bari. Hemen çıktılar karşımıza. Hemen.
El bombası.
Nereye?
Temiz, inelim. Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Abi bu üzerimizdeki kıyafetler hani şu ceylanlı taytlara benzemiyor mu ya? Geyikli mi?
Pekala Frost.
Ceylan. Geyik.
Kimseyi yaşatmıyoruz.
Geyik mi? Tam hatırlamıyorum da.
Tanımlanamayan herkes düşman.
<laughs> Aynı onlara benziyor. Aynı.
Aşağıda görüşürüz.
Ne oluyor arkadaş? Oo. Dergi. Vesikalık bir resim. Güzel. Aslında burada yaşanır. Oo, Enemy Intelligence. Güzel. İyi oldu bunu bulduğumuz gerçekten.
Merdivenler temiz. Solu tut.
Adama yazık oldu. Ne oluyor la? <laughs> Adam nasıl? Olayı çözemedim. Arkadaş bazen korkuyorum yemin ederim ya.
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost, köşeyi al.
Of, gelin bakalım gelin. Hop hop hop. Arkadaş mouse ters döndü ya. E neredesiniz bayım? Merhaba. Size de merhaba. Ve size de merhaba. Ve elimden geldiğince de hızlı oynamaya çalışıyorum. Çünkü size ölüp ölüp rezil olmak istemiyorum.
Köprüye ulaşmalıyız.
Bunu yapmak zorundayım. Neredesin? Hop. Merhaba. Nereden vurdu çözemedim ya. Az kalsın gidiyordum var ya. Hop. Evet, az kalsın ölüyordum. Pardon. Hop. Şimdi sanırım bir slow motion. Hop. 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 Çok hoş ya.
Köprü temiz.
Evet. Hiçbir işe yaramasını istemiyorum bunların.
Pekala, fırlatma anahtarını aldım. Overlord, burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
Accessing the launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum. Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Buradaki her şeyi patlatasım var. Her şeyi.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds.
Frost, kumandaya geç.
Ha, pekala. Hop, yakaladım.
Three, two, one.
Turn.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Abi ne ara çıktın ya?
Hadi lan hadi.
Sakin lan. Yüz verdik diye var ya.
Bridge, Truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Amen değil o, amin.
Gazla. Füzeler fırlatılıyor.
Her neyse.
Takip et. Takip et. İlerle.
Abi o kadar sallanıyoruz ki yemin ederim yaz tatilindeki muzun üstüne binmiş gibi hissediyorum kendimi ya.
Füzeler geliyor.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın da yani.
Devam et Frost.
Abi aklıma şey geldi. Hop. Bir dakika.
Mayınları vur.
Bom. Abi aklıma jet ski yoksa at ski var diyen halkımız. <laughs> Abi ne yurdum insanlar ya. Vallahi. Oo. Burada ölmeyi hiç meraklı değilim. Hiç istemiyorum burada ölmeyi.
Bizim kuş orada, hadi.
Evet, evet, evet.
İşte orada, hadi hadi.
Metal sıfır bir suya indik.
Ya çok kızgın arkadaş bu komutanlar ya. O pardon dayım.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet. Bunlar kitaplara yazılacak.
Kolay gündü Overlord. Sen ben tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası O D A Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz. Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yaparım.
Oo. Kaptan Price efsane adam ya. Uf. Arkadaşlar bu arada oyunun oynanış süresi yani ee, pardon video uzunluğundan da memnunsunuz inşallah. Yani yirmi otuz dakika arası çekmeye çalışıyorum ama.
Çatıya bir saldırı ekibi çıkar.
Yuri! Yuri, over here! Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Oo, Soap hiç hiç hoş bir sahne değil ya. Al işte. Al işte. O kadar apartman ver. Sen gel buraya gir. Sen gel buraya gir. Tamam mı yani? Ben size ne dedim? Abdest alına gelin demedim mi? Abdest işte.
Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız.
Tamam.
Gözlerinizi avludan ayırmayın.
İşte bunlara abdest gerek.
Vurun şunları dediler, vurun. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Abi adamlar yukarıda ya. Biraz bakar insan. Bak bak hepsi yukarı çıkmış. Kimse mi görmüyor arkadaş bunları? Bu arada evet. Oha, doktor öldü.
Doktor öldü.
Ben de ölüyordum bu arada.
Yuri, yardımın lazım. Enjekte et.
Aa, oo, çok acımış olmalı. Kesinlikle çok acımış olmalı.
We've got to get Soap to the chopper.
Ben de.
Yuri benimlesin. Yuri buraya.
Geber. Hop hop hop.
Merdivenlerden aşağı yürü.
Bu mekana öyle elini kolunu sallayarak giremezsin bir kere.
Yuri benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Seninle mi? Tamam. Evet, en son ben de e, sanırım bir e, bilgisayardan kullanılan bir tank alıyorduk. Onlara patlatıyorduk. En son orada oynamıştım burayı. Bu oyunu daha doğrusu. Gerisini çok merak ediyorum. Bu arada az kalsın ölüyordum yani. Abi yavaş biraz ya. Yalnız bayağı temizledik ha. Abi Allah aşkına yavaş ya. Nasıl bir intikam hırsıdır arkadaş bu? Evet. Hayır.
Rus insansız uçağı üstümüzde. Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İ A var. Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Bu arada e, bak işte ya, ama olmaz ki ya.
Ateş etme. Siviller var. İnsansız uçağı üstümüzde.
Arkadaş. Bu arada. Ha neyse, buradan başladık yani, adam geldi el bombasını buraya attı ya. Bu ne attı? Ha.
Giderken onu kullanabilir. Giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim.
Şarjör. Jar, şarj, şarjör.
Ateş etme. Siviller var. Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
Aynen.
Makinalı balkonda. İndirin onu.
Makinalı nerede ya? Makinalı. Arkadaş nereden vuruyor ya? Evet. Hop hop hop. Yavaş yavaş.
Abi çok kalabalık ya. Enemy Intelligence bulduk bu arada. Bu bana bayağı yarayacak. Temizledik değil mi? Hop hop. Az kalsın öldük ha. Burada tamam. Tamam.
İnsansız uçak tekrar geliyor.
Evet.
Helikopter bu tarafta.
Bina tam önü bulunduğu bina üstte.
<coughs> Ne dedi ya?
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, kara aracına ihtiyaç aracımız var hemen.
Oo, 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 baya baya.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri bu tarafa. Yuri buraya gel.
Tamam. Sakin. Çıkar mısın arkadaşım? Arkadaşım önümden çıkar mısın? Ateş edesim var. Hop. Abi.
Durun, burası olmalı.
Bu olay nedir ya? Neyse. Hadi Price.
İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Bu niye patlamıyor? Patlaması gerek. Teşekkür ederim.
Anladım.
Arkadaşlar her yere bakıyorum. Hani Enemy Intelligence bulabilir miyim diye. Bu bilgisayarı kullanacağız, evet. İşte ben tam bunu kullandım. Hatta beni bu uçak vurdu. Daha sonrasında devam edemedim maalesef.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek.
Evet.
Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız.
Pekala. İşte bu. Şimdi gelin, şimdi gelin, şimdi gelin.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Az önce bana artistlik yapıyordunuz ya. Şimdi gelin. He? Ne oldu? Hı? Ne oldu?
Bomba atarı kullan.
Ne oldu arkadaşlar?
Yolu temizle.
Yolu tertemiz yaptım. Tertemiz. Ne temizlemesi?
Ha abi yukarıdan vuruluyormuşum ya. Ben de arkama bakıyorum, ne kadar zekiyim.
Şu helikopteri indir.
Hop. İyi uçuşlar bayım. Siz ve size de. Abi Terminator gibi tarayacağım şöyle ya. İşte bu ya abi, var ya.
Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et. Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Abi hadi öl. Evet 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 evet.
Helikopterin yanındayız. Soap'u bindiriyoruz. İyi görünüyor.
<coughs> Pardon, çok özür dilerim.
İnsansız uçak geliyor.
Ne oluyor, ne oluyor? Evet, işte bu.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Var ya şu an ölümüne koşuyorum. Ölümüne ölümüne yani. Şu an var ya, kim önüme çıkarsa vururum arkadaş. Hop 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 hop. İşte bu çok kötü. İşte bu çok kötü. İşte bu gerçekten çok kötü. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha abi. Oha. Hayır. Hayır. Evet. Evet. E hadi. Abi ben çoktan boğulmuştum yemin ederim burada ya. Abi hadi. Var ya. Şu an şu an bu adamın çektiği yorgunluğu tahmin edebiliyorum ya. Yemin ederim tahmin edebiliyorum arkadaşlar.
Orada. Yuri, orada.
Evet arkadaşlar.
Ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz.
Hepinize teşekkür ederim. Bölümü burada sonlandırmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın. Evet, görüşürüz.